Sperm kalitesini olumsuz yönde etkileyen en önemli çevresel faktörlerden birisi de içinde yaşadığımız havadaki toksik maddelerdir. Bu toksik maddelerin kaynağı bir, hava kirliliğinden gelebilir. Havanın içerisindeki toksik maddelerden gelebilir. İki, yiyeceklerden, yiyeceklerin üzerine bulaşmış olan toksik maddelerden vücudumuza girebilir. Üçüncüsü ise günlük hayatımızda sıklıkla kullandığımız plastiklerden geçen bir takım toksik maddelerin bu kapların içerisindeki yiyeceklere bulaşması yoluyla vücudumuza alınır. Hava kirliliği dediğimizde bildiğimiz egzozlar ya da bacalardan çıkan, gaz ocaklarından çıkan dumanların, toksik maddelerin, gazların solunum yoluyla inhale edilmesi, alınması bu bir. İkincisi çalışılan iş yerindeki endüstriyel toksikanlar, örneğin akü sanayinde kurşun, tarım ilaçları, pestisitler ya da gübre olarak kullanılan veya mobilyacılıktaki vernik, bunun gibi toksik maddelerden salgılanan, bu tür endüstriyel ürünlerden salgılanan toksik maddelerin inhale edilmesi spermler üzerinde ciddi hasar yapıcı etkiye sahiptir. Özellikle oksidatif stres yaratarak D N A hasarlarına yol açması bakımından önemlidir. Diğer bir konu ise yiyeceklerin üzerine bulaşmış olan, örneğin böceklerden korumak için böcek ilaçlarını meyve ağaçlarının üzerine ya da sebzelerin üzerine sıkıldığı zaman bunlar üzerine yapışarak vücudumuza bu besin maddeleri alınırken girebilir ve bunlar da benzer şekilde D N A hasarları ya da direkt olarak toksik etkiyle testis sperm üretimini bozabilir. Bir üçüncü önemli konu ise plastiklerin içerisinde, plastik kapların içerisinde bulunan yiyeceklere geçmiş olan toksik maddelerdir. Özellikle bu fenol türevi toksik maddelerin plastikten yiyeceğin içerisine geçmesi ya da ksenohormonlar dediğimiz sıcak yiyeceklerin plastik kaba konduğunda ya da güneşte kalmış olan bir şişenin, plastik şişenin içerisindeki suya geçmiş olan toksik maddeler vardır. Bunlar erkeklik hormonuna zıt östrojenik etki göstererek testislerde sperm üretimini bozabilir. O yüzden bu çevremizdeki toksik maddelere dikkat etmeliyiz. Hava kirliliğinden mümkün olduğu kadar uzak yaşamaya gayret etmeliyiz ama tabii ki günümüz şartlarında bu mümkün olmayabilir. Mümkünse maske kullanmak, arada havalanmak, bulunduğumuz ortamı havalandırmak, açık havaya çıkmak gibi bir takım basit önlemler belki alınabilir.